Hiç olmasa unutmamak isterdim. Eski geceler, sevdiklerimle dolu odalar. Yalnız bırakmayın beni hatıralar. Az yanımda kal çocukluğum, temiz yürekli uysal çocukluğum. Ah ümit dolu gençliğim, ilk şiirim, ilk arkadaşım, ilk sevgilim. Doğduğum ev, rahatlayacak içim, duysam bir tek kapı sesini, arıyorum aklımda bir ninni bestesini. Böyle uzaklaşmayın benden yaşadığım günler. Güneş, getir bir bayram sabahını, açılın, açılın tekrar çocuk dizlerimdeki yaralar. Hepiniz benimsiniz, mektebim, sınıflarım, oturduğum sıralar, yalnız hatırlamak, hatırlamak istiyorum. Nerede kaldı sevgilim, seni ilk öptüğüm gün, rengine doymadığım o sema, ahengine kanmadığım ırmak. Bırakıp her şeyi nereye gidiyorum? Neler geçmişti aklımdan, nedendi ağladığım, nedendi güldüğüm. Ah, ah nasıldı yaşamak?